Evet arkadaşlar. Öncelikle selamun aleyküm. Bu sabah bir tane kuzumuzu kaybettik. Ölmüş. Şimdi ben bunu kesip derisini yüzeceğim. Parçalayıp köpeklere vereceğim. 2 gün yeter tahminim eti de. Arkadaşlar yazık oldu kuzumuza. Büyük ihtimal şundan oldu. Akşamleyin içlerinde ben nasıl anlatayım, koça gelecek vardı. Koçlar o koyunun peşinde dolaşırken büyük ihtimal birbirlerinden koyunu kıskanıyoruz diye açılırken bu da aralarına girdi büyük ihtimal, öyle öldürdüler bunu. Bunu şimdi ben keseceğim. Köpeklere vereceğim. Sen kan tutuyor mu? Tutmaz mı? Bak tutarsa yönünü bu yana dön, bak sadece kameraya tut. Tutabilir kan bak sana. Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sizin içinizde de kan tutan varsa buraya bakmasın. Kötü bir şey olmasını istemiyorum. Şunu şu şekilde. Zaten ölü. Tamam arkadaşlar. Kestik. Şuradan kameraya yaklaştırır mısın? Arkadaşlar bir şu boruyu önemli kesmek. Bir de şunu. Bir de şurada bak ya, yaklaştır tam görsünler. Bir de şurada bir boru var. Onları kestik mi bu iş tamamdır yani. Ölür hayvan yavaş yavaş. Zaten bu da benim de ilk kuzu kesmem. Onda evde büyük, uzaklaştır kamera biraz ben de görsünler. Evde büyüklerim bana dedi. Sen bu işi yapacaksan öğren dediler. Onu ölüden, hastadan sağlama doğru keserek öğreneceksin dediler. Ben de tamam dedim. Bunu ben kestim, ilk kestim zaten. Ben tavuk, horoz, hindi öyle şeyler kesiyordum.
Kuzu gibi şey daha yeni kesiyorum. Bak arkadaşlar, siz de fark ettiyseniz ilkin bulamadım. Bak şurasına dokundum. İliği şuradaymış. Bak iliği buradaydı arkadaşlar. Bıçağı doğru tutamadığım için buraya saldırdı. Burada zaten kemik. İlkin buradan saldırsaydım zaten bütün borularını kesiyordum. Kemiğe dayanıyordu. O zaman da bir şey olmazdı. Öğrenmeyen arkadaşlara da buradan öğretmiş olduk. Yani üzüldün mü derseniz üzülmedim desem yalan olur arkadaşlar. Gerçekten aşırı çok üzüldüm. Çünkü kuzuların içinde bile bu en böyle yani en çok sevdiğim bir kuzuydu. İnekler evin kıyılarında da o yanki tarafta kesiyordum ben kuzuları hep. Kara bir koyunumuz vardı. O hastaydı. O daha ölmemişti. Onu büyük babam kesmişti. Bizim evde zaten hayvanları o kesiyor, o bildiği için. Benim bu ilk kesişim yani. Daha da keserim zaten. Korkacak bir şey yokmuş. Ha nasıl? Şöyle bak, ilk kestiğim dedim ya. Şuradan saldırmayacakmışım. Buradan saldırdım mı kemiğe dayanıyor ve o zaman da inek ne oldu ne? O zaman da olmaz yani arkadaşlar. Buradan saldıracaksın. Şu şekilde zaten ben de boynunu koparttım. Hastalığı var mıydı derseniz hastalığı yoktu arkadaşlar. Demin de anlattım zaten. Koçların kıskanma yüzünden olan bizim en sevdiğim kuzu oldu. Heh. Maşallah kemiği de ne sağlammış arkadaşlar. Bu duruma köpekler sevindi diyebilirim. Şöyle kellesini koparttık arkadaşlar. Bunu veremem. Bunu el ayak değmediği bir yere atacağım. Şimdi yüzme kısmına geçebiliriz. Şuradan da kıza da köpek leşinin üstüne yuvarlamış kuzuyu da.
Videoyu kapat. Yağmur yağdı arkadaşlar. Kuzu hep kuru otların içinde yetişti. Tam yağmur yağdı. Serinlikle bir ot yiyeyim. Yeşil otlar da çıkacak artık bundan sonra. Yeşil ot zamanına geçiş yapacağız. Tam kuzu şey yapayım derken hayatını kaybetti gerçekten. Şu an kendim yani çok üzgünüm. Sırf kamera için konuşuyorum. Yoksa ya ben kamera tutmak için getirdim yeğenimi. Şöyle. Çünkü ben bunu çok seviyordum arkadaşlar. İçlerinde en masumu buydu. Zaten ne olursa da masumlara oluyor. Diğerlerini kaybetsem üzülürdüm de. Tabii bunu ayrı bir şey yani. Şöyle paçalarını bak keseceğim arkadaşlar. Bir tek dediğim gibi etini vereceğim bir tek. Yoksa köpekleri kuzuya bir alıştırırsak yani koyunları kurtaramayız. Kamerayı yaklaştır. Şuradan kasları bir başlıyor bunun. Şuradan. Et, kas. Buradan bir başlıyor artık geri yani hep şey. Dizden üst yanında zaten et başlıyor. Bayağı besli bir kuzuydu. Fazla dövmek istemiyorum. Ölü şey ölmez derler bizim buralarda. Bu benim koyunların ikinci koyun yemesi. Ölü, hasta ikinci yemeleri.
Sadece ben bu zamana da boğazlamamıştım ama derisini yüzme, etini hasilleme, ben kurban eti bile hasillemiştim. Mübareğin her yeri et, şey, yağ arkadaşlar. Kamerayı durdurabilirsin. Evet arkadaşlar. Kan ter içinde kaldım. Zor yani sıcağın anında. Şöyle karnını boşaltacağım artık. Şöyle yani içini, derisini falan yüzdüm. Şu ete baksanız arkadaşlar, her yer etmiş. Nasıl kesiyor Eda bu arka bacağını? Bir şey anlayamadım ben bunun arka bacağından. Balta getmedik de. Yaklaştır etini falan görsünler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi et de çokmuş. Yağ gördüğünüz gibi. Yağ zaten tarif etmeye gerek yok. Belli arkadaşlar koçun vurdu. İçini patlatmış.
Karnını çıkardık arkadaşlar. Şuralarını şimdi. Tamam. Üzüntülü bir gün geçti. Ama her daim ayaktayım. Aşağılarına gidecek galiba arkadaşlar. Et de bıçak giremiyor ki zaten etten. Ha şurada galiba. Lan eti şurayı kesip alayım arkadaşlar. Derisini falan kenarlara koydum arkadaşlar. Köpekler derisiyle yerse ondan sonra koyunları kurtaramayız. Koyunların hepsini yerler. Şuradan keseceğiz.
Tamamdır arkadaşlar. Bayağı aldık. Yoruldum arkadaşlar. Dene mi varmış? Yaklaştır. Dene de var buralarında. Dene var arkadaşlar içinde sanki. Ya da şiştim bu yoksa. Şu karnını bir patlatacağım ben bunu. Bence biraz da şişmiş gibi duruyor. Dene var.
Çalışıyorum video. Yaklaştır biraz daha. Bitti arkadaşlar. Bu iş köpeklere yaradı arkadaşlar. Son hamleyi de böyle atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı değil yani, çok yoruldum. Kolay değil yani bu iş, kesip ayırma işi kolay değil. Biraz da zaten ben gidersem, gideceğim demeyeyim. Gidersem traktörle şu derileri falan, şurada karını falan çuvallayıp ormana bırakacağım. Burada şey yapabilirler. İnekler, koyunlar kokusunu almasın. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.